Herkese Dizi Aşkı kanalından merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Birce Akalay ve onun sevgilisi Hakan Kurtaş'tan yepyeni fotoğraflar geldi. Birce Akalay ve Hakan Kurtaş'ın yeni fotolarını sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın ve bizimle kalın.